Baba bak ne getirdim bir daha.
Ne getirdin?
Hadi tahmin et.
Tahmin ne edeyim?
<laughs>
Gene mi yumurta? Hı? Büyük değil ama bu.
Evet, küçük.
Küçük mü?
Evet, bak.
Bu sefer bana da getireyim. Ama iki tane. Tavuk yumurtlamış.
<laughs> Hadi aç.
Ne bunlar?
Yumurta, toy box.
Böyle şeylere para mı veriyorsunuz?
Evet. Hadi açalım.
Hadi sen aç. Bakalım. Çikolatasını ben yerim.
Ha ben. Tamam, bir tanesinden bir tane ver.
Hı? İyi hadi bakayım aç.
Açamıyorum. Açamıyorum.
<laughs> Heyecan mı yaptın Elif?
<laughs> Açamıyorum.
<laughs> Hı?
Açılmıyor. Açılmıyor.
Çocukların açması bu kadar zorsa yani bunu neden yapıyorlar? Aha.
Dur.
Aha. Açıyor.
<laughs>
Civcik çıkacak. Kuş çıkacak. <laughs> Aha.
Tamam, ver, ver.
Aha. Ne ver ver ver. Dur bakayım bu ne?
Al bu kaşığı.
Aman.
Aa, çok güzel.
Yumurta.
Evet, bunu açayım mı?
Bu ne? Sen onunla uğraşırken ben bunu yiyeyim Elif.
Ben de yiyeceğim.
Yok.
Ama ya.
Sen onu aç bakayım ne varmış onda. Aha. Hmm.
Hı.
Hmm.
Ne çıktı?
Hmm. Bunlar ağzının tadını biliyor ha valla. Hmm. Ne çıktı?
Nereye?
Hı?
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım. Hmm.
Ha evet.
Bakayım. Al. Bak. Aha. Böyle yapınca karışık bir şey. Böyle yapınca başka bir şey oluşuyor. Hmm.
Hı.
Çok güzel. Dur bunu da açalım. Tak.
<laughs>
Kırıldı yumurta. Dur.
Sen bunu yiyordun, ben bunu yiyeceğim.
Yok. Aha bundan oyuncak çıktı vallahi. Bakayım.
Ne çıktı?
Hmm.
Açacağım. Bak şuraya.
Neye benziyormuş ki? Ben bundan her zaman alayım bu yumurtalardan. Ben sevdim.
Alo.
Çok sürprizli yumurta bunlar.
Bunları biriktirelim.
Biriktirelim. Neymiş bu? Neymiş?
Ben de bir şey anlamadım.
Ben de. Aha küre. Balık gibi, küre gibi bir şey. Pirana.
Hadi yapak, yapak, yapak. Aa evet, pirana.
Pirana balığı.
Evet.
Evet.
Çikolatalar hep aynı mı?
Evet.
Hı?
Aynı.
Bakayım.
Senin.
Bu mu?
Yok. Bu.
Bu yenmiş anam.
Sen yedin.
Ben yedim. Ver kız.
<laughs> Hayır ben.
Onu da ben yiyeceğim. Bırak. Bırak. <laughs> Ya. Dur Elif. Allah Allah. Dur dur da. Dur dur tamam tamam. Şunu da yiyeyim. Tamam tamam ya.
Ama ya.
Tamam yumurtalar da açtı yeter. Mikrop. Ha senin dişini ağrıyordu. İyi hadi bay bay. Bay bay. Teşekkür ederiz.